UNESCO tarafından kültür mirası ilan edilen Napoli pizzasını siz de evinizde yapabilirsiniz. İlk önemli teknik hamuru için doğru unu kullanmak. Tip 00 olan pizza unu.
The name's Bond, James Bond.
Lezzetini önemli ölçüde güzelleştiriyor. 660 gram olacak. 430 gram oda sıcaklığında su, 0,7 gram kuru maya, 16,5 gram tuz.
Isot, toz biber, kimyon, karabiber karıştır.
Hamurun içine bol miktarda oksijen girmesi için unu azar azar ekliyoruz.
Azar azar kader bize ne yazar?
20 dakika karıştırıyoruz. 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Orijinal tarifinde 2 gün dinlenmeye bırakılması gerekiyor. Kendi yorumumu katmak için pesto sosu hazırlıyorum. Orijinal tarifinde bu da yok. Taze fesleğen, grana padano parmesan, çam fıstığı ve bir diş sarımsak, kaju ve ceviz içi, göz kararı zeytinyağı.
Oggi pesto alla genovese. Andiamo.
Bu Cenova usulü pesto. Yarım misket limonu lime eziyoruz.
Ben tüccar değilim, eğitimciyim.
Hamurumuz şişmiş, kıvama gelmiş.
Dur yeğenim dur. Zaten şişmişim. Kalk püsküllü. Maden suyu getir bana. Abdülhey, sen de buna yardım et. Beceremez şimdi, soda moda getirir canımı sıkar.
Hamuru eşit miktarda 4 parçaya bölmek için top haline getiriyorum. Somun ekmek gibi oldu. Üzerine biraz zeytinyağı döktükten sonra açma işlemine başlayabiliriz. Nasıl açacağınızı kendinizin keşfetmesini tavsiye ederim. Tabanı için domates sosu. Pestoda yağ ve sarımsak olduğu için eklemiyorum. Siz ekleyin. Üzerine parmesan rendeliyoruz. Kendi yorumum olan pestoyu ekliyorum. Böyle tablo çizer gibi. Bu tablo benim çizimim bu arada. Aya şıvamır mantarı ekliyorum ve az solistimiz burrata peyniri karşınızda. Rozmarin biberi ekledim. Çok iyi oldu. 270 derecede 5 dakika pişiriyorum. İtalyan ustalar bu keseceği asla kullanmazlar. Bıçak kullanırlar bu şekilde.
Bandıra bandıra ye beni, hiç doyamazsın tadıma. Bütün paralar bende, sende var benim farkıma. Kalmasın aklın başka yerde, ne işin var başka yerde? Bandıra bandıra ye beni, hiç doyamazsın tadıma.
Alkolizm böyle başlıyor.
Canım benim.
Sloganı veriyorum o zaman. Yemeği yemeyin, yemeği yaşayın.